Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı, erişteli tepside börek yapacağım. Yarım litre suyumu koydum, kaynıyor. Üzerine yeterince tuzumu atıyorum. Bir su bardağı eriştemi koyuyorum. Eriştem burada pişsin. Ispanaklarımı kavuracağım. Tavamı ocağa koydum. Yeterince yağımı koyuyorum. Üzerine bir baş soğan doğradım. Soğanlarım biraz pembeleşti. İçine bir tane de havuç rendeledim. Çocuklarınız ıspanak yemiyorsa bunu yerler. Bunu da güzelce kavuracağım. Üzerine tuzumu da ilave ediyorum yeterince. Güzelce soteliyorum. Havuçlarımı da biraz daha yağda soteledim. Şimdi ıspanaklarımı koyuyorum. Bir demet ıspanak aldım. Fazla almadım. Evet, eriştem de pişti. Şimdi ben o eriştemi süzeceğim. Bir yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Beşamel sosu yapacağım. Bir yemek kaşığı da unumu koydum.
Güzelce kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar. Evet, unun kokusu çıkana kadar kavurdum. Bir bardak sütümü ilave ediyorum. Ben az yaptığım için bir bardak yaptım. Fazla yaparsanız ona göre malzemeyi de arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı. Bu tarafta da ıspanaklarım iyice kavruluyor suyu çekene kadar. Yeterince tuzumu atıyorum. Karabiberimi de döküyorum. Kaynayana kadar bırakmıyor. Hiç de pütür olmadı. Kıvamı da gayet güzel oldu. Az yaptığım için. Beşamel sosum iyice kaynadı. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Gayet de iyi oldu. Pütür de olmadı. Pul biberimi atıyorum. Karabiberimi atıyorum. Bunun da suyu iyice çekmesi lazım. Değerli takipçilerim, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Sizin her şeyiniz benim için çok kıymetli. Beni yalnız bırakmadığınız için de Allah razı olsun hepinizden ayrı ayrı. Suyunu çekti. Kapatıyorum. Evet. Eriştelerimi döküyorum. Vallahi çok güzel de bir ana yemek oldu. Güzel oluyor. Ispanağımı da döküyorum.
Beşamel sosumu da döküyorum. Şimdi bunu güzelce bir harmanlıyorum. Birbirini iyice alacak bir şekilde. Dibine yağ döktüm. Şimdi karışımımı döküyorum. O kadar güzel oluyor ki. Güzelce üstünü düzleyeyim. Rendelenmiş kaşarımı da döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Alt üst kızarana kadar kaşarlar eridi. Kızardı mı tamam. Zaten hepsi pişmiş. Üzerine hafif toz biber döküyorum. Biraz fazla gitti. Evet. Pişirdim. Kaşar eridi, kızardı. Güzelce mis gibi de oldu. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun. Çıkarttım ama da kaynıyor.